Yine 45'er saniyelik iki rounddan oluşacak. İkişer. Hidra başlayacak, Red devam edecek. Red başlayacak, Hidra bitirecek. İki MC için de kocaman bir alkış alabilir miyim?
Ey.
Şimdi ilk olarak Hidra için ses ver DJ.
Q, O, ses, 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 O, O, Q, Q, O. Baksana ibneye toplamış lan arkasında, acımadan sikeceğim lan Drogi'nin kankasını. Evet ve gerçekleri anlatırken kapatırım, dikkat et lan götündeki kolpasını. Evet anlattım gerçekleri, darıldım. Kankamı siktim fakat söylemeden darıldım. Anlamadım fakat senin raplerinde alıntı, bitlerinde karakterin kadar bil ki çalıntı. Şimdi geldim öndelen, bilmiyorum fakat yani rapin değil gökdelen. Yani evet ortalıkta geldim önde gel dedim ve yani adamlığın erkekliğin göt veren değil. Yani baktı dayı, evet adam kaç yıldır yemiyor olmuş adam ayı.
Kesti. Şimdi DJ ses ver Red için. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Gerçekten. Yuhlama yok diye bir şey yok. Bu şey değil. Tabii ki beğenmediğiniz ya da eleştirdiğiniz bir şey olabilir. Ama daha başlanmadan, daha bir söz söylenmeden yapmazsak daha adil olur gibi geliyor bana. O yüzden tabii ki herkesin burada desteklediği biri var. Burada herkesin desteklediği biri var. O yüzden şimdi Red'in sırası, başlatıyorum. DJ ses ver Red için.
Ey. Evet, karşımda Hidra, ilk round. Bence Facebook mesajlarını etmelisin itiraf. Oğlum siktir git lan. Hey, karşımda Red var, olursun Batman. Sana bir test lan, alnında çöz önce gel karşıma. Götüne soktuğumda ağlayacaksın her marşımı. Oğlum ver tarzını bana. Yo gel şimdi bana benziyorsunuz hepiniz. Gel karşıma. Hey şimdi burada küpe var kulakta. Oğlum şimdi sen üçe bas. Bence konuş orada telefonla. Burada telefonla. Siktir git karşımdan yo. Şimdi Keko.
Senden bek olur anca bana. Yo.
Kestik. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki burada yarışan, burada birbiriyle battle yapan herkes birbirini çok sever ve birbiriyle çok da iyi anlaşır. O yüzden burada hepimizin tuttuğu bir, benim bile tuttuğum biri var. Yani olabilir, herkes birini tutuyor ama burada hip hop için hep beraber buradayız. Hip hop için Ankara'dayız.
Arkadaşlar.
O yüzden lütfen bitsin. Kimi destekliyorsanız onun için bağırın ve dostluk kazansın.
Aynen. Oylama zamanında olsun tüm sesiniz. Şu an yuhlamanın manası yok. Hip hop kazansın burada.
Şimdi tekrar Red başlayacak. DJ Red için ses ver.
Hey. Hey, ah, beat 30 lira. Sende var mı öyle göt lan? Oğlum şimdi bence burada her şeyi öt lan. Gerçekleri söyle. Bana abi dedin. Oğlum amına koydum senin bütün kafilenin. Bana birbirine anlatma. Bunu anlatmak için gerek arkanca. Oğlum yok kimsede tabanca. Şimdi bana yaklaşıyorsun alçakça. Sana feat vermem. Sana beat vermem. Siktir et. Üzgünüm. Oğlum şimdi buradan seni siktir et. Hey, hey. Bence inme aşağı. Oğlum alacak eline kocaman bir taş ya. Hey burası Ankara. Bence arkana bak. Arkanda kimse yok lan oğlum, koydum pankana da. Siktir oldu gitti.
Kestik. Şimdi arayı hiç soğutmuyoruz arkadaşlar. DJ Hidra için ses ver.
Hey, hey, sessizlik. Ah, ah. Adam gibisin ulan. Şimdi dikil lan, 30 liram yok ama 1000 liralık sikim var. Gerizekalı. Kimse sesini kesme, tekili bak yaptım. Ve evet yani yaptığımsa Green Box benim. Dedim yani bak şimdi erirsin. Karşımda featini de yarrağıma bilirsin. Gerizekalı. Evet burada şimdi anlatıyorum. Gel Redon'un bütün fanları delirsin. Eyo neyse şimdi bilmiyorsun gerçekleri açıp her gün değil mi beni dinliyorsun. Evet ben de kankanın tanrısıyım, sen kimsin lan? Ben Winnipeg'in tanrısıyım. Şimdi sesini keseceğim burada. Dedim ve yani seni sikince çıktı götün hurda. Dedim yani bak bildim evet Ankaralı dedim yani karşındaki de gerçek Ankaralı.
Kestik. İki MC için çok yüksek sesler Ankara.
Önce bir sessizlik biliyoruz ki Hidra için ses ver Ankara. Tamamdır. Red için ses ver. Şimdi bunu tekrar etmek durumundayız tabii ki. Sessiz oluyoruz.
Gerçek Ankara.
Sessiz oluyoruz. Hidra için ses ver. Şimdi sessizlik. Sessiz. Red için ses. Arkadaşlar bu iş bir round daha uzar. Şimdi yazı turu atacağız. Birer kez freestyle yapacaklar. İlk kimin başlayacağını Hidra seçiyor değil mi? Tabii Hidra seçiyor değil mi? Kim başlasın? Red başlayacak. DJ Red için ses ver.
Ey, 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 ah. Oğlum rapi ben görmüştüm karanfilde. Sen kimdin oğlum o zaman, baban kimdi? Belli değildi. Oğlum şimdi sana ben dedim ki oğlum buradan bence sana dert olurum. Buradan bence inmelisin, gitmelisin. Oğlum şimdi gitmelisin oğlum. Yo sen de Drogi'nin beyaz dişi dedin. Oğlum ben de çektim sana beyaz bir şey. Hey bu da sen karşında. Benim sana onlarca marşım var. Bence kaşınma, dans etme, geri çekil. Oğlum mikrofon bak o elimdeki. Sen karıştırıyorsun penisle. İşim yok seninle. Oğlum git bence kıçını temizle.
Kesti. Şimdi arayı soğutmayalım arkadaşlar. Hidra için DJ ses ver.
Evet karşımda ucube. İlk turdan yarak gidin lan, Reddit suçu ne? Bilmiyorum. Hadi şimdi anlat bana ve gördüğüne de yarrağımın ucu ne dedi. Yani bak yoksa biraz alıştıracağım. Evet yani bak ben de burada karıştıracağım sana. Ve evet yani babamı falan karıştırma. Çünkü seni birazdan yarrağımla tanıştıracağım. Ama dikkat et lan dedim, evet yani ben de hiç çekmedim ve marihuana. Evet dedim ve gel bana sor Reddit kapışacağız ama niye takmadım volteni? Ya merak mı etti? Bilmiyorum fakat bence bildim sana yetti. Dedim yani bak evet buradan siktir git. Yeşil ve siktir müzikten kaç kişiye siktirdim bilmiyorum. Yani durum bulunmaza benziyor bak şundaki buruna.
Kestim. Şimdi arkadaşlar bir sessiz olalım lütfen. Sizden sadece tek bir şey rica ediyorum. Tek bir şey. Kimi destekliyorsanız onun için bağırın. İki MC'ye de bağırdığınız zaman yine eşitlik, sabaha kadar ikisi kapışır. Şimdi
Bana uyar moruk.
önce bu sefer Red başladığı için Red için ses ver. Tamam. Şimdi Hidra için bir şey söyleyeceğim o zaman. Bir anlaşma yaptık sizle. Ben burada en az 15 kişi sayarım, ikisine de wow diye sıçradı. Bunu yapmayın. Kimi sevdiyseniz onu şey yapın. Arkadaşlar son kez soruyorum. Red için ses ver. Tamamdır. Hidra için ses ver. Hidra! İki MC'ye de kocaman bir alkış, kocaman bir ses hatta. Aynen böyle yaparsak eğer gerçekten çok sağlıklı oylamalar yapmış olabiliriz. Şu an bariz bir farkla Hidra zaten kazandı ama ondan önce herkes bağırıyordu. Bunu yapmayalım, sağlıklı oylamalar yapalım.